Sevgili yedinci sınıflarım merhabalar. Örüntüler ve ilişkiler diye bir konudayız. Nedir bu? Örüntü aynı şekilde artış miktarı ya da azalış miktarı. Bunu dördüncü sınıfta da gördük. Bak, üçten ona, ondan on yediye, on yediden yirmi dörde. Artı yedi artı yedi diye gidiyor mu? yedişer yedişer artıyor. Buna yedi eklersen otuz bir, yedi eklersen otuz sekiz falan filan böyle gidecek. Peki ben yüzüncü terimi sorarsam? Ben tek tek yazmayacağım herhalde. Bunun adı birinci terim. İkinci terim, üçüncü terim, dört, beş, altıncı terimdeyiz. Yüzüncüyü bulana kadar o birazdan bir formül vereceğim. Bekle. doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş. Buraya yetmiş yazarsın, buraya altmış beş yazarsın. Değil mi? Beşer beşer azalıyor. Burada sayıların kareleri şeklinde gidiyor. birin karesi, ikinin karesi, üçün, dördün, beşin, altının karesi, yedinin karesi. O zaman buraya da kırk dokuz yazarsın. Sonra altmış dört yazarsın. seksen bir falan gider. Hocam bunlar kolay da yüzüncü, yetmişinci, sekseninci terimi soruyorlar. İşte orada genel terim bulacağız. Hı? Peki hemen şurayı da öğrenelim. X eşittir beş için üç x eksi iki nedir? X yerine ne yaz diyor? beş. üç çarpı beş eksi iki. Çarparsan on beş, ikiyi çıkarırsan on üç. Konuda lazım bunlar. N eşittir üç için altı n artı bir nedir? altı çarpı üç artı bir. Burası on sekiz. altı kere üç on sekiz artı bir. Aranan kan bulundu. on dokuz. N eşittir on için üç n eksi sekiz nedir? üç çarpı on eksi sekiz. otuz. sekizi çıkar. yirmi iki. Buraya kadar kolay tarafı. Şimdi genel terim formülü bulmak. Film şimdi başlıyor. Ne oluyormuş? Film şimdi başlıyormuş. Bak. ikiden altıya, altıdan ona, ondan on dörde, on sekize. Yüzüncü terim nedir? Bu birinci terim. Yani n eşittir bir, n iki, üç, dört, beşinci terim on sekiz. Kolay hocam, dörder dörder sayarım. Yüzde dururum. Anam. Sabah olur öyle. Şimdi genel terim formülü nasıl bulunuyor? Bunu yaparsanız yazılınızda çıkacak bunlardan. Bir kere sayılar kaçar kaçar artıyor. Bakınız buraya. Dörder dörder mi artıyor? Sen önce bir N harfi koy.
N harfini koyduk mu? Kural gereği N harfini koy. Artış miktarı olan dördü başa yaz. Oldu sana dört N. Buraya kadar anlaştık mı? dört N nereden geldi demeyin. Şimdi ne yapacağım? Şu n eşittir bir. Şu n eşittir iki. Şu n eşittir üç. Sevgili arkadaşlarım, n yerine bir yazdığınızda, n yerine bir yazdığınızda dört çarpı birden dört olur mu? N yerine bir yazacaksın. Cevap iki çıkacak. N yerine iki yazdığında cevap altı çıkacak. Şimdi dört kere bir dört. iki olması için sen buraya bir de eksi iki yazacaksın. Bak. N yerine bir yaz bakalım. dört çarpı bir dört. Eksi iki iki. N yerine iki yaz bakalım. dört kere iki sekiz. ikiyi çıkar altı. N yerine üç yazdığında dört kere üç on iki. ikiyi çıkar. Bak on var burada. Demek ki N yerine dört yazsam on dört çıkacak. dört kere dört on altı. iki puan çıkar on dört. İşte genel terim bu formülü bu. Ne bulacağım? Yüzüncü terim. Yani dört çarpı yüz eksi iki. Burası dört yüz. iki puan çıkarırsan üç yüz doksan sekizdir sorumun cevabı. Yani böyle dörder dörder sayarak vakit kaybetmeyecek misin? Genel terim formülü bulacaksın, sorularını yerine yapıştıracaksın. beşten sekize, sekizden on bire, on birden on dörde anladım ki bu artı üç, artı üç, artı üç gidiyor. Doğru mu? N harfini yazdım. Üçer üçer arttığı için başına üç N yazdık. Formülüm oluşuyor yavaş yavaş. Şimdi N yerine bir yazarsanız cevabınız beş çıkacak. Şimdi N yerine bir yaz. üç kere bir, üç. E nasıl beş olacak? Buraya ne yazacağım? Formüle artı iki koyacağım bu sefer. N yerine bir yaz bakalım. beşi bulabilmek için buldum mu beşi? iki yaz. üç kere iki altı. iki daha sekiz. üç yazdığında on bir çıkacak. dört yazdığında N yerine bu çıkacak. beş yazdığında bu çıkacak. Formülüm tamam. Bunun da ellinci terimini bulayım. Ne olur? üç çarpı elli artı iki. yüz elli, iki daha yüz elli iki olur. Böyle elli tane saymayacaksın. Şu formülü buldun mu gerisi tamam.
birden yediye, yediden on üçe, on üçten on dokuza. Anladım ki altışar altışar artıyor. N harfini yaz. altı N. Artış miktarını N'nin başına yazıyorsun. Şimdi bir yazdığımda cevap bir çıkacak. iki yazdığımda cevap yedi çıkacak. Sen buraya bir N yerine bir yazsan. altı kere bir altı. bir kalması için ne yazarsın? Tabii ki buraya eksi beş yazarsın. N yerine bir yaz. altı kere bir altı. Eksi beş bir. N yerine iki yazdığımda cevap yedi çıkacak. N yerine üç yazdığında on üç. dört yazdığında bu çıkacak. Hı? yirminci terimini bulalım bunun da. yirminci terimi. Yani bu şekilde giden bir örüntünün yirminci terimini formülle bulacağım. altı çarpı yirmi eksi beş. Burası yüz yirmi. beş puan yok. Aranan cevap yüz on beştir. Genel terim ya da örüntü formülü bulmak işini kolaylaştıracak. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş. Bunun formülü n karedir arkadaşlar. N yerine bir yaz. Cevap bir çıkacak. iki yazınca dört, üç yazınca dokuz, dört yazınca on altı, beş yazınca yirmi beş mi? O zaman bunun yirminci terimini bulayım mı? Yani yirminin karesi. yirmi çarpı yirmiden cevap dört yüz olacak. Gelelim buna. Benim örüntüm kaçar kaçar artıyor. Bak iki, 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 iki. Mis gibi ikişer ikişer. N harfini yazdım. Artış miktarı olan ikiyi başına yazıyorsun. Formülüm iki n diye şekillenmeye başladı. N yerine N eşittir bir yazınca cevabım yedi çıkması lazım. Sen N yerine bir yazdığında iki çarpı bir burası iki olur mu? beş olması için benim neye ihtiyacım var? Pardon, yedi olması için benim neye ihtiyacım var? iki artı, yani iki n artı beş yazmalısın. Neden? N yerine bir yaz. iki olur. Artı beş yedi olur. N yerine iki yazınca iki kere iki dört artı beş dokuz oldu. üç yazınca N yerine on bir. Hadi bunun da on sekizinci terimini bulalım.
iki çarpı on sekiz artı beş yapalım. Burası otuz altı artı beş. Aranan cevap kırk bir olur. Genel terim formülü bulmak işinizi kolaylaştırır. Ne yapacakmışsın? Önce artış miktarına bakacakmışsın. N harfini yazıyorsun. Artış miktarını başa yazıyorsun. Sonra N yerine bir yazarsam birinci terimi nasıl bulurumdan yola çıkıyorsun. Anlaştık mı? Örüntüler ve ilişkiler şimdilik bu kadar. Doğrusal ilişkiler konusu sekizinci sınıfta da bu işinize yarayacak. sekize, sekizde olan arkadaşlarım doğrusal ilişkiler ve denklemler konusunda yine buradan faydalanacaklar. Videoyu beğendiniz mi? Bir like atarsınız artık. YouTube Matematik Sihirbazı kanalıma abone olur. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.